İyi günler sevgili Business kanal izleyicileri. Doktor Nevzat Demirbilek ile KBB Dünyası'na hoş geldiniz. Bu programda amacımız size genel kulak burun boğaz hastalıkları konusunda anlaşılır bilgiler vermeye çalışmak. İlk programın konusu bana hastalarımın sıkça başvurduğu konulardan birisi ve sıklıkla da kişilerin kafasını karıştıran konulardan birisi olan baş dönmeleri. Baş dönmeleri nedir? Baş dönmeleri istatistiklere bakarsanız, özellikle Amerikan istatistiklerine, acil polikliniklerine ya da genel polikliniklere başvuran tüm hastalar içinde %3 ila 5 oranındaki önemli bir kısmını tüm hastalar için konuşuyorum, baş dönmeleri oluşturuyor. Bizim yani kulak burun boğaz bölümünün polikliniklerine başvuran hastalar arasında da baş dönmeleri polikliniğin çalışma durumuna göre. Çünkü bazı yerlerde ülkemizde spesifik dediğimiz alt alanlar meydana gelmeye başladı. Bunlar da baş dönmeleriyle ilgilenen polikliniklere başvuru oranları daha yüksek. Ama genel olarak baktığımızda kulak burun boğaz hastalıkları polikliniklerine başvuran insanların %5 ila 7'si civarının baş dönmesinden yakındıklarından söz edilebilir. Tabii önemli bir sıkıntı şu, başım dönüyor, çok genel bir tabir. Başı dönmeyen insan var mıdır sorusuyla aslında buna girmek lazım. Başı dönmeyen insan yok gibidir. Kendini ifade edebildikten itibaren 3-4 yaşından itibaren kişiler baş dönmesinden yakınıyorlar. Ama bu baş dönmesinin şekli çok önemli. Peki nereye gitsin bu insanlar? Genellikle aile hekimine gidilmesi öneriliyor. Ama aile hekimine gitmekten ziyade işte internete maalesef sıklıkla başvurup işte başım dönüyor nereye gitmeliyim sorularına Bay Google ne cevap verirse ona göre insanlar yönleniyor. Ama buradaki cevapların çoğu aslında nöroloji, kulak burun boğaz, dahiliye gibi oluyor. Hem hepsi hem hiçbiri. Aslında iyi bir aile hekimliği sistemimiz keşke kurulabilmiş olsa bunların bir aile hekimi tarafından ön değerlendirmeye tabi tutulması, başınız ne zamandan beri tutuyor, nasıl tutuyor, nasıl oluyor, baş dönmenizin şekli nasıl olayından sonra doğru yönlendirilmesi gerekiyor. Çünkü baş dönmesinin şekli yani tanımı çok önemli. Bazı hastalarda bulantı ve kusma eşlik ettiği için bu insanlar genellikle acil polikliniklerine harap bitap vaziyette, hani başınız döndüğü için çok iyi bilirsiniz. Bunun en tipik örneği araç tutmasıdır. Deniz tutması, su tutması gibi araç tutması durumlarında pek çoğumuz yaşamışızdır veya yaşamaya devam etmekteyiz. Aslında klinik olarak yani hastanın şikayet olarak geldiği tablo Akut ya da müzmin, yani egü ya da akut yeni başlayan ya da sürekli başı dönen hastanın şikayetleri aşağı yukarı buna benzer. Tabii baş dönmesi, hangi baş dönmesi kulak burun boğaz polikliniğine başvurmalı? Aslında yönlendirme olmadığı zaman her tür hasta başvurabilir ama biz hastalarımıza genellikle şunu soruyoruz. Bu gerçek bir baş dönmesi midir? Yoksa dizziness dediğimiz, İngilizlerin dediği daha doğrusu, Türkçe'ye sersemlik, dengesizlik, düşüyor gibi olma, hani hoş bir tabir değil ama deprem olurmuş gibi hissetme, yer sarsılıyormuş gibi hissetme gibi ifadelerin hepsinin sonuçta özeti Türkçemizde maalesef sadece baş dönmesi. Şimdi gerçek baş dönmesi dediğimiz baş dönmesinde etraf döner. Kişi ya böyle bir girdabın içine girmiş gibi kendi içinde böyle döner ya da etraf duvarlar döner. Gerçek, hani vertigom var, vertigom var denen, bizim vertigo diye tanımladığımız gerçek baş dönmesi budur. Aslında vertigo bir hastalık değil, bir bulgudur. Nasıl bulantı, kusma, baş ağrısı bir hastalık belirtisi ise, bu bulgusuysa, vertigo diye tarif edilen aslında gerçek baş dönmesi, biz ona true vertigo da deriz. Gerçek anlamda baş dönmesi diye tabir edilecek şeylerdir. Ama diğer baş dönmelerinin hepsini de hastanın ayırt etmesi çok mümkün değil. İşte bir pratisyen hekimin ya da başvurduğu hekimin öncelikle baş dönmesinin şeklini değerlendirmesi lazım. Bu eğer gerçek bir baş dönmesi ise iş daha çok iç kulak, iç kulakla beyin bölgesinin birleşkesi, beyincik ve orta beyin bölgelerini ilgilendiren tablolardır. Onun dışındaki baş dönmeleri, dengesizlikler diğer sebepler diye sıralayacağımız bir tansiyon düşüklüğü, bir şeker düşüklüğü veya bir tansiyon yükselmesi, bir B12 eksikliği gibi pek çok hastalıklara bağlı da baş dönmesi olabilir. Hani insanın tansiyonu düştüğü zaman, bir müzmin ishal sonra sıvı kaybına bağlı tansiyon düştüğü zaman meydana gelen, hani etrafımda yıldızlar dönüyor, bir anda yıldızları gördüm düştüğünün aslında da Türkçedeki karşılığı bir baş dönmesi ama bizim sözünü ettiğimiz baş dönmesi, tekrar ediyorum, etraf duvarların dönmesi. Peki nedir? Gerçek baş dönmelerinin çok önemli bir kısmı, ama sadece gerçek baş dönmelerinin %30-40 kadarı iç kulağın özel bir hastalığından benign pozisyonel vertigo dediğimiz, halk arasında benim kristalim oynamış, kristalim kaymış, işte öyle olmuş, bilyalarım oynamış diyenler oluyor. Ona bağlı. Bu aslında son derece tedavisi kolay. 1926'lardan beri bilinen ama tedavisi ancak 1986'larda bulunan, birisi Fransız, birisi İtalyan iki müellif, birisi Amerikalı iki müellifin tanımladığı tedavi manevraleriyle kolaylıkla çözülen bir tablo. Pozisyonel baş dönmesi ne?
İç kulakta dengeyi algılamaya hassas organlardan ayrılan minik parçacıkların olmaması gerektiği yerde bulunup kişinin başının dönüyormuş, yani hareket ediyormuş hissini uyandırması. Girdiği kanal, çünkü 3 tane yarım daire kanalı var. Bunlar birbirine dik ve başın uzaydaki 360 derecelik uzaydaki pozisyonlarına göre bu kanalın içindeki sıvının hareketleri ilgili olan organları uyarır ve iki taraftan eşit bilgi gittiği müddetçe ilgili olan organlar doğru uyarıldığı için sağa dönüyorum, sağa döndüm. Eğer bir organ, söz gelimi arka organın fazla uyarıldığı zaman onu uyaran, arkaya, yukarı, aşağı ya da yere baktığımda hareket bittiği halde hareket devam ediyor dediğim halde bu tarafta onun karşısına gelen organ ya hareket bitti diyorsa bu algı merkezinde, yani beyincikte baş dönmesi sonucunu doğuruyor. Bazen bu sadece şiddetli baş dönmesi oluyor. Anlık olabileceği gibi başlangıçta saatler sürebilir. O hareket yapıldıktan bir zaman sonra şiddetine bağlı olarak ciddi bir baş dönmesi, soğuk terleme, bunlara biz vejetatif bulgular diyoruz. Bundan beraber de düşmeye kadar ya da hareketsiz kalmaya kadar giden ciddi tablolara yol açıyor. İşte ilgili kanal aşırı uyarıldığı için biz bunu baş dönmesi olarak algılıyoruz. İşte bunlara bir zamanlar denirdi ki bu 40-45 gün devam eder, sonra geçer. İşte herkesin elinde birkaç ilaç vardır. Çoğunu bundan düçar olan izleyicilerimiz varsa bilirler. Betaserc, Dramamine gibi böyle bir takım ilaçlar vardır. Onlarla kullanılır. İşte hastalar bir zaman sonra baktılar ki bu düzelmiyor. Başını o tarafa çevirmemeye, söz gelimi sırt üstü yatınca oluyorsa sırt üstü yatmamaya, eğilirken kalkarken dikkat etmeye başlayarak hayatını idame ettirir. Günün birinde yeni bir atak başlayana kadar ta ki Epley, Semon ve diğer müelliflerin bulduğu, madem bu iç kulakta serbest dolanan parçacıklar var ve bu hastalığa bu yol açıyor, biz bunu tedavi etmeliyiz. Bunun mantığı nedir sorgulamaya başlayıp buna yönelik tedavi manevraları geliştirene kadar insanlar bu şekilde devam etti. Dediğim gibi hastalık 1926'lardan beri biliniyor. 1986'lara kadar, yani şöyle böyle 40-60 sene arası bu hastalar tedavisiz bir şekilde kalıp idare ettiler. Bu arada işte diğer hastalıkların tedavisinde söz edilen işte Coxenkorton egzersizleri dediğimiz bir takım vestibüler rehabilitasyon egzersizleri dediğimiz aslında iç kulağın denge eğitimi ya da iç kulağın adaptasyonu güçlendirici eğitimlerle az önce dediğim gibi 40-45 günde geçen ne oluyor? Vestibüler adaptasyon dediğimiz, vestibüler kompansasyon dediğimiz vücudun o problemi diğer denge sistemi organlarıyla koordine etmesi ya da üstlenmesiyle kendi kendine iyileşmesine kadar geçen süre verilirdi hastalara. Ama şimdi böyle yapıyor muyuz? Hayır, yapmıyoruz. Özellikle ya işte eğilince başım dönüyor, yatınca başım dönüyor, yatakta bir taraftan bir tarafa döndüğüm zaman başım dönüyor hikayesi olduğu zaman biz benign pozisyonel vertigo hastalığından, işte halk arasında kristal oynaması denen, ben çok hoşlanmıyorum bu tabir ama sonuçta bu rahatsızlıktan şüphe ederiz. Hani şunu diyebiliriz seyredenlere, çünkü çok maalesef bir kısım hasta tedavisiz, bu benim kaderim, ben bununla yaşayacağım diye dolaşıyor. İzleyenlerimiz arasında benim de şöyle dönüyordu, böyle dönüyordu diyenleri duyar gibi oluyorum. İşte genellikle hikaye şöyle başlar. Ya eğildim, kalktım, bir anda etraf dönmeye başladı. Ya da sabah yataktan döndüm, kalktım, bir anda başım dönmeye başladı. Sebep ne? Bilmiyoruz ama önemli bir kısmında iç kulak travmalarının, yani kafa travmalarının geçirilmiş, yakın zamanda olmayabilir, son 6 ay bir senede geçirilmiş bir trafik kazası olabilir, araç kaza olabilir, evinde temizlik yapan bir hanımın kafasını bir işine çarpması olabilir, İş yerinde çalışan bir hanımefendinin, beyefendinin, bir iş insanının kafasını büro işi bile olsa bir yerde, sözünü edeyim, söz gelimi düştü, kalemim yerden alıyorum, kafamı masama çarptım, ondan bile olabilir. Geçirilen kulak hastalıkları etken olabiliyor ama sonuçta böyle bir tablo meydana geliyor. Tanı çok kolay. Bu işi bilen, deneyimli, tercihen kulak burun boğazı, özellikle dengeyle iç kulakla ilgilenen bazı meslektaşlarımız var. Ben de onlardan biriyim. Bu konuda deneyimli arkadaşların yaptığı tanı testleri var. Dix-Hallpike manevrası var. Hastayı bir anda geriye doğru yatırıyorsunuz. Sağa sola başı 45 derece eğdiğinizde istemsiz göz hareketlerinden kolayca tanıyı koyabiliyoruz. Buna beraberinde bulantı kusma da eşlik edebilir. Yine rol testi var. Bu testleri objektif görünür hale getirmek için eskiden ENG dediğimiz bir alet vardı. İşte baş dönme sırasında istemsiz göz hareketlerini gözleyen ve bunu kayda aktaran. Sonra biraz daha gelişti. Video ortamında bunların kaydedildiği video nistagmografi dediğimiz VNG diye kısalttığımız test yapılır oldu. Bundan düçar olan kişiler bileceklerdir. Yani istemsiz göz hareketlerinin kaydına ve saklanmasına dayanan, bize bu konuda yardımcı olan yardımcı apareyler. Bir gözlük takıyorsunuz. Ondan istenmeyen göz hareketlerini video sistemine, bilgisayar sistemine aktarıp değerlendiriyorsunuz. Bir de VHIT denen bilgisayara bağlı Boyun veya baş testlerinden de bunların tanısına yönelik bir takım tanı yöntemlerinden sonra çok kolay tanı konur. Tanı konduktan sonra tedavi çok kolaydır. Kanalit repozisyon manevraları dediğimiz, yani kanalın içinde serbest dolaşan madem küçük kalsiyum karbonat kristalleri var, sözlerimin başında bahsettiğim, biz bunları kulağın zarar olmayan bir yerine alalım. Tedavi manevraları tamamen ona yönelik 9-10 dakikalık baş ve vücut hareketlerini içeren deneyimli bir el tarafından yapılan tedavi manevraları. Bundan sonra da ben kendi pratiğimde, bazı arkadaşlar farklı davranıyor olabilirler ama ben kendi pratiğimde hastanın 2 gün kadar tedavi manevrasından sonra hareketlerini kısıtlayıcı bir işlem yapıyorum. Çok basit bir boyunluk takıyorum. Genellikle hastaların %95-98'i bu manevra tedavilerinden sonra kesinlikle hiçbir ilaca ihtiyaç gerektirmeden veya hiçbir ilaç ihtiyacı olmaksızın tamamen iyileşmiş, şifa bulmuş oluyor. Nüks edebiliyor mu? Nüks edebiliyor ama nüks oranları da az. Peki şunu diyebilirsiniz ya işte üçer tane kanal var. Biz internetten baktık. Ben şimdi anatomisine falan detay girmek istemedim. Kısa, öz, izleyenlere aydınlatıcı bilgilere girmek istediğim için nasıl oluyor, ne oluyor, nasıl meydana geliyor anlatmaktan ziyade sizin ne şikayetleriniz olabileceği, bizim bu şikayetlerin karşısında ne gibi testler yaptığımız ve nasıl tedavi etmemiz konusuna odaklandığım için detaya girmedim ama üçer kanal var. İşte ön kanal olabilir, arka kanal olabilir, yan kanal olabilir. Hangisi nasıl, işte biri olur, diğeri olmaz mı? Oluyor. İki kanalın, üç kanalın birlikte tutunduğu hastalarda oluyor. Zaten hastaya bir kanalit repozisyon manevrası tedavisi yaptıktan sonra güle güle geçmiş olsun demiyoruz. Elbette onu diyoruz ama hastayı mutlaka 2 gün sonra ya da bir hafta sonra kontrole çağırıp şikayetlerinin geçip geçmediğini hem detaylı konuşup gerekli tanı aşamasındaki manevraları yenileyip hastanın şikayetlerinin klinik olarak da yani muayene bulguları olarak da düzelip düzelmediğini değerlendirdikten sonra eğer başka bir kanal tutuluyorsa aynı kanalda tedavi edebiliyoruz. Şimdi baş dönmelerinin genel başlığı, en büyük başlığı pozisyonel baş dönmeleri. Genellikle orta yaş, çalışan insan grubu diyebileceğimiz 30'lu 50'li yaş grubunu, daha genç ve daha ileri yaşta çalışanlar elbette var. Ama yoğun çalışan grubu tuttuğu için bu insanlarda ciddi bir Hayat kalitesi düşüklüğü, çalışamama, iş performansı bozukluğu gibi pek çok şeye yol açıyor. En büyük başlık bu. Bunun dışında neler var? Çok şey var aslında ama kulak burun boğazla ilgili ikinci büyük başlık Meniere hastalığı. İç kulakta sıvı basıncının artışıyla giden ataklar halinde gelen bir hastalık. Bunun oldukça uzun bir tedavi körü var. Meniere hastalığını bir başka programda da yine konuşabiliriz. Ama şurasını söyleyeyim. Meniere hastalığı uzun soluklu, kişiyle beraber nasıl bir tansiyon hastalığı hayat boyu bir takım tedaviler, ilaçlar gerektiriyorsa Meniere hastalığı da hayat boyu takip ve tedavi gerektiriyor. Bir takım ilaç tedavisi, davranış tedavisi, yani davranış tedavisi hastalığı kabul etmek, onunla birlikte yaşamaya alışmak, uykuyu, uyanıklığa dikkat etmek, tuzu yağı hayatımızdan uzaklaştırmak veya azaltmak, kafeini azaltmak tedavileriyle başlıyor. Bir de ben düzelmeyeceğim, bu iyileşmez, hayatım evet bununla beraber yaşayacak ama kaliteli yaşayacak. Bizlerimiz görevi de Meniere hastalarını kaliteli yaşatmaya çalışmak. Yani yaşam kalitelerini düşürmemeye çalışmak. Onun için bir takım tedaviler verebiliyoruz. Kulak içinden yapılan iğne tedavileri son zamanlarda gündemde ve ben bu konuda oldukça iyi sonuçlar aldığımı söyleyebilirim. Hastayı gün aşırı çağırıyoruz. Kulak zarını incecik bir iğneyle delerek kulak zarına zarar vermeden iç kulağa iğne tedavisi yapabiliyoruz. Bundan çok iyi sonuç alıyoruz. Bununla düzelmeyen hastalarda bir takım cerrahi girişimler önerebiliyoruz. Baş dönmelerinin diğer başlığı ani işitme kaybı, denge ve işitme kaybıyla beraber meydana gelen ciddi denge bozuklukları. Bunların pek çok sebebi oluyor. Güncel Covid hastalığına bağlı da maalesef görüyoruz. Herpes virüsü dediğimiz uçuk virüsüne bağlı vestibüler nöronit tablosunda da bunları görebiliyoruz. Bunlardaki tek bulgu bazen denge bozukluğu olabiliyor. O zaman bunlara uygun antiviral dediğimiz küçük mikroplara etkili ilaçlarla beraber hastanede yatırıp 3-5 günlük süreci böyle geçirip uzun dönemde de sekelsiz geçirmesini sağlayıcı, koruyucu, destekleyici tedaviler vermeye çalışıyoruz. Ani işitme kayıplarında denge kaybıyla beraber meydana geliyorsa, tanıyı doğru koymuşsak öncelikle hastanede yatırıp yüksek doz kortizon, bir takım iç kulağı genişletici serumlar, iç kulağın kanlanmasını artırıcı ilaçlar, onunla beraber ya da onunla netice alamazsak hiperbarik oksijen tedavisi dediğimiz oksijen odalarında tedaviyle de oldukça iyi neticeler alabiliyoruz. Hatta bu kombine tedavileri yaptığınız zaman hastanede yatırmak, iç kulağın kanlanmasını artırıcı tedaviler, kortizon artı gerekirse oksijen tedavisiyle %50-60'larda olan başarı oranlarımız %70-80'lere kadar çıkarabiliyoruz.
Genel olarak kulak burun boğazla ilgili ana başlıklarla özetleyeceğimiz baş dönmesi sebepleri bunlar. Tabii iç kulakta yerleşik tümörler, iç kulakla beyin sapını bağlayan bölgede yerleşik tümörler, beyinciğin bir takım tümörleri, baş dönmesi sebebi yapabilecek diğer rahatsızlıklar. Tabii B12 eksikliği, D vitamini bozuklukları, paratiroid hormonu yükseklikleri gibi bizim de sıklıkla gündemimize karşılaştığımız bir türlü adı konamayan, altından kalkılmayan baş dönmelerinin diğer sebeplerini de bunlar arasında saymakta fayda var. Çünkü bunlar da sözünü ettiğim gerçek vertigo tarzında baş dönmeleri yaparlar. Tabii hastanın yönlendirilmesi doğru yapılıp eğer gerçek bir baş dönmesiyle beraber hastada yürüme bozukluğu, hareket kısıtlığı gibi başka bulgular var, ayakta bir tarafa doğru düşme hissediyorsa tabii ki bu hastaların gidecekleri yer sinir hastalıkları, yani nöroloji hastalığı uzmanları. Onların değerlendirilmesi gerekirse fizik muayeneden sonra MR'la iç kulakta yerleşik bir tümör var mı ya da beyincik tümörü var mı'nın değerlendirilmesi lazım. Tansiyon problemli olanların tedavi edilmesi lazım yine baş dönmesi sebebi olarak. B12 eksikliği toplumumuzda maalesef oldukça yüksek. Bu da bazen ciddi dengesizlik, başım dönüyor, denge sağlayamıyorum şikayetlerle de karşımıza geliyor. Maalesef sıklıkla bunları bizler de teşhis ediyoruz. Niye maalesef diyorum? Dikkatli sorgulama yapılamadığı için polikliniklerin yoğun ortamlarında bu hastalar tanı almakta zorlanıyor. Yine önemli bir konu panik atak. Panik bozukluğu hastalarının çoğu işte benim vertigom var, iyileşmez, bununla geçiyorum diye dolaşıyor. Peki bunlar nasıl yönlenecek, nasıl gidecek? Demin sözünü ettiğim iyi bir aile hekimi sistemi olmuyorsa da bizler gibi bireysel olarak, yani eski tabirle münferiden ilgilenen hekimlerin dikkatli muayenelerinde evet iç kulak kaynaklı bir şey yok. Bir nörolog gördü, başka bir durum sebep olacak hastalık yok. Bir iç hastalıkları hekimi gördü ya da tetkiklerinde bunları ilgilendiren bir şey yok. O zaman dikkatli bir sorgulamada hastanın bir psikik travması sonucu meydana gelen reaktif bir baş dönmesine de şüphe edip ilgili uzmanlık alanına yönlendirip, çünkü psikojenik vertigo dediğimiz tablo önemli bir baş dönmesi sebebi. Yine özel bir migren çeşidi baziller migren, adolesan dönem dediğimiz 13 yaşından başlayıp genç erişkin dönemine kadar, 30'lu yaşlara kadar olan dönemin en sık baş dönmesi sebebi. O yüzden migren de baş dönmesi sebepleri arasında atlanmaması, akla gelmesi gereken bir tablo. Genellikle tablo şöyle olur.
Önce bir bulantım oluyor, başım dönüyor, şiddetli dönüyor, yatma ihtiyacı hissediyorum, arkasından yavaş yavaş şiddetlenen baş ağrım oluyor gibi hasta bulgular veriyorsa bir baziller migren, pardon vestibüler migren akla gelip tabii ki bunların tedavisi biz değil bir nöroloji uzmanı. Önemli olan burada doğru yönlendirme. Maalesef bu hastalar internet aile hekiminin diyeceğim tırnak içinde yardımına muhtaç hale geliyor. Onlara muhtaç etmememiz lazım. Sistemi düzenli kurup ama en azından bu işle ilgili arkadaşların doğru yönlendirmeleriyle bu tip hastaların çözümünün bulunabileceğini düşünüyorum. Hepinize ilginiz için teşekkür ederim. Bir başka programda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Teşekkür ederim.